<laughs> Erkekler. Seni seviyorum. Ben sana ölüyorum. Erkekler aşık olur. Koca olur. Aşkım. Baba olur. <gülüyor> <gülüyor> Ve sonra bir çuval inciri berbat ederler. Ama daha sabah çok var. <laughs> Yaradılıştan mı böyle ne? Erkeklerin tamamının tedavi edilmesi gerek. Ne oğlum hepsini kesmeyecek Aha bu kadar, azıcık. Ya baba zaten hepsi bu kadar. Hangi takımı? sen? Kim? B ben mi? Sonradan mı böyle oluyorlar? Bu ne bu? Peri bacaları. Senin yüzünden koskoca Tugay hatta bütün ordu bunalıma girdi be. Şuna Şurası... çık! Aslında ben de senden hoşlanıyorum. Ben mi? Sen burada bilet mi satıyorsun? Şey... Erkeklerin tedavisi mümkün mü? Hocam hasta 40 yaşında ünlü bir avukat. Boşanmış ve bir kızı var. Kimse Adem Bey'le iletişim kurmayı başaramadı. Senin de bir terapiye ihtiyacın var biliyorsun değil mi? 30 yaşına kadar... Kızıma el sürmek Ayy. yok. Saldır! Saldır! Nazım, kaçırmayasın, git! Ah. Sizce mümkün değil mi? Tanıdığın iyi bir doktor var mı? <gülüyor> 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 Bismillahirrahmanirrahim. Sanki ben anlayışsız, baskıcı bir babaymışım gibi davranıyorsun ya. <laughs> Tabii ki mümkün. <laughs> nasıl olacak diyorsanız erkekler 20 Aralık'ta sinemalarda. Gelirken patates soğan alacağım tamam. Ne soğanı patatesi be? Çık gel. Erkekler hakkında bilmek istediğiniz her şey.